Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink, Red Velvet grubu ve Kerem Bürsin hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Birinci haberimiz, Blackpink üyeleri bir How You Like That konserinde, sahneden normal ayrılmak yerine eğlenceli bir şekilde ayrılıyorlar ve bu da gerçekten herkes tarafından viral oldu. Sahnede eğlenceli ayrılma şekilleri Blink'leri güldürdü. O videoyu izleyelim. İkinci haberimiz ise, ünlü oyuncu olan bir o kadar da çok sevilen Kerem Bürsin yıllar önce Güney Kore'ye gitti. Seul'de drama ödülleri yarışması yapılıyordu. Gitmesinin ardından en iyi aktör ödülünü alarak Türkiye'yi sevindirdi. Ancak o sahnede çok sevilen grup olan Red Velvet de vardı. Sahne Red Velvet'e verilince Red Flower adlı şarkıları ile performanslarını sergilediler. Ancak sahnenin sonlarında kamera Kerem Bürsin'i çekiyor ve Kerem Bürsin de şarkıyı çok beğenmiş gibi gözüküyor. Kerem Bürsin ve Red Velvet bir araya gelerek K-pop fanlarını çok sevindirdi. Videoyu göstereyim.
터키의 배우 케람 부르신 씨는.
Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.